Hadisi mütevatir nedir? Hadisi mütevatir, yani mütevatir hadis, birçok sahabinin Resul-i Ekrem'den sallallahu aleyhi ve sellem ve başka birçok kimsenin de bunlardan işittikleri ve kitaba yazılıncaya kadar böyle hep çok kimselerin haber verdikleri hadis-i şeriftir ki, bunların bir yalan üzerinde söz birliği yapmalarına imkan olmaz. Mütevatir olan hadis-i şerifler muhakkak inanmak ve yapmak lazımdır. O hadis-i şeriflere muhakkak inanmak ve gerekeni yapmak lazım. İnanmayan kafir olur. Demek ki mütevatir hadis, hadis senedinde baştan sona kadar her nesilde, her tabakada yalan üzerinde ittifak etmeleri, birleşmeleri aklen ve adeten mümkün olmayacak kadar çok kimsenin rivayet etmiş oldukları hadise denilir. Senet bakımından haber vahid olsa da alimler tarafından kabul edilip kendisiyle amel edilen hadis, Hanefi alimler nezdinde mütevatir hükmen diye isimlendirilir. Mütevatir manen lafzi değil de manevi, yani mana bakımından mütevatir anlamında kullanılan bir tabirdir. İçeriği aynı olmakla birlikte farklı lafızlar rivayet edilen mütevatir hadistir. Hem mütevatir mebnen hem de el mütevatirül lafzi terimleri de baştan sona kadar bütün ravileri tarafından aynı kelimelerle veya aynı manayı veren lafızlarla rivayet edilmiş olan mütevatir hadise denilmektedir.